Değerli dinleyicilerimiz, Ya Tutarsa'nın bu programına da hoş geldiniz. Arkadaşlarımızla birlikte sizlere elimizden geldiğince haftalık program yapmaya çalışıyoruz. Bugün de sizin için Kemal Sunal'ın Kibar Feyzo filmini seçtik. Ben öncelikle değerli dostlarım Hakan Bey'e ve Azezel Bey'e hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neden Kibar Feyzo'yu konuşalım istedik? Çünkü Kibar Feyzo sadece bir komedi filmi değildi. Kibar Feyzo aynı zamanda içerisinde sosyolojik hadiselerin olduğu, oradan çıkarılabilecek sosyolojik derslerin olduğu, bireysel olarak da bizlerin bir şeyler öğrenebileceği, hem de Kemal Sunal'ın senaryo yazan İhsan Yüce'nin, yönetmenliği yapan Atıf Yılmaz'ın da sadece bir film yapmak veya sadece bir komedi filmi yapmak değil de niyetlerinin aslında toplum sosyolojisine dokunmak olduğunu düşündüğümden dolayı Kibar Feyzo'yu konuşalım istedim. Bugün sözü ilk olarak Azezel Bey'e vermek istiyorum. Sizin Kibar Feyzo filmi hakkındaki genel kanaatlerinizi, düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Öncelikle Kibar Feyzo tabii bir film olarak ele alınmıyor. Dönem yetmiş sekiz, yetmiş sekiz yıllarında biliyorsunuz sağ sol çatışmasının ileri olduğu dönem Türkiye'de. O dönemde sinemalarda işlenen iki tane temel konu var. Bir, aşk, yani zengin kız fakir oğlan, fakir kız zengin oğlan. Diğeri de işçi, emekçi ve onu çalıştıran patron hakkındaki filmler. O dönemin filmleri içerisinde film yapmaları gerektiğinde bir karar alıyorlar ve diyorlar ki hadi bir film yapalım, iş ve emek hakkında olsun. Ve Atıf Yılmaz, Kemal Sunal ve İhsan Yüce bildiğim kadarıyla üçü bir araya geliyorlar ve diyorlar ki hadi bir senaryo yazalım. Üçü de bir kendine göre bir şeyler yazmaya çalışıyor. Çok ciddi bir tecrübesi olan İhsan Yüce'nin gerek Türk tiyatrosunda gerek yazım konusunda ciddi bir protest bir figürdür o dönem içerisinde de. Onun yazdığı bu senaryo beğeniliyor ve kayda konuluyor. Ama tabii Türk sinemasının şöyle işlediğini bilmek lazım. Türk sinemasında filmler, senaryolar yazılır. Sonra spontane oyun sırasında değişik eklemeler de yapılabilir. Değişik eklemelerle bugün sevdiğimiz Kibar Feyzo ortaya çıkıyor. Tabii kesilen kısımları olmuştur, eklenen kısımları olmuştur. Sizin çok sevdiğiniz bir sahne mesela aha kafası yarıldı gibi eklemeler sonradan ses stüdyosunda ekleniyor. Yani orada taşı atıyor, zaten ağzını görmüyoruz. Kemal Sunal çok sever o tür şeyleri. Filmlerinde görürsünüz. Hababam sınıfında da vardır. Ağzının görülmediği sahneleri doldurur. Replikleri aklımıza kazınmış bir film. Ama protest bir film. Dönem içerisindeki işte patron yönetimini, ağalık rejimini ve devletin insanlara bakışını eleştiren bir film. İhsan Yüce filmin içine koymuş olduğu ufak eklemelerle ya da işte sadece bir referans olan ufak noktalarla bile işi eğlenceli hale getirmiş. Ciddi bir hareket var filmin içerisinde. Hatay'da Reyhan'da çekilmiş bir sahnede diyor ya, herkese üç yüz veriyor, buna yüz veriyor ve diyor ki onlar sendikalı ve diyor ben de Harranlıyım. O Urfa Harran değil. O Reyhan'daki Harran.
ilçesi ya da Harran mahallesi. Harranlı olması da bizim Feyzo'nun buradan geliyor. İnsanların kalplerine dokunabilecek bir hikaye aslı itibariyle. Açılış sahnesi muazzam. Bir hakimin karşısında biz hakimi hiçbir zaman görmeyeceğiz. Çünkü hakim halktır. Halka sesleniyor ve halka ifade veriyor. Hakimin sadece bir sadece bir yerde sesini duyuyor. Onun dışında kim olduğunu, ne olduğunu, yüzünü, hiçbir şeyi görmüyoruz. Halka yönlendirmiş olabilir veya hikayeye odaklamak istemiş olabilir Atıf Yılmaz. Feyzo'nun işte askerden geldiği, biraz da bu tabiri caizse episodyal mi denir? Yani bölüm bölüm anlatılan bir hikaye olduğu için askerden gelmesi, Gülo'ya talip olması, Gülo'yu alması, sonrasında işte kovulup şehre gitmesi. Bu arada gene dört beş bölüme ayrılmış bir hikaye var. Geliyor, gidiyor ve bu arada ağaya gittikçe düşman oluyor. Başta kendisiyle alakalı bir alıp veremediği var. Kendisini suçluyor. Senin neyine lengeli fötör diye. Ama sonra yavaş yavaş ağaya kızmaya başlıyor. İşte birinci de biraz kızıyor. İkinci de diyor artık iyice kızıyor. Üçüncü kovulduğunda artık diyor ki ya bu ağadan diyor kurtulmak lazım diyor. Gitgide ağaya karşı sivrilen bir yaklaşım. Yani ne denir? Güce karşı başkaldırı ve en sonunda da köyü yürütmesi. Köy yürür mü? Köyde yürüterek amacına ulaşıyor bir nevi. Amacına ulaşması da halkı ayaklandırma noktasında. Halkın her şeyi yanlış olduğunu anlaması noktasında. Sonra da bir kahraman olarak ağayı ortadan kaldırıyor. Ağalık rejiminde gelen gideni aratır mevzuna da dokunuyor. Ve biz Feyzo'nun asla ve asla ceza alıp almadığını bilmiyoruz. Biz o dönemin Türkiye'sinde iş gücünün işverene baş kaldırısı, kendi haklarını aramasını bir köy ortamına taşımış. Bir köy ortamı içerisinde bunu anlatmaya çalışmış. Neden olması gerektiğini anlatmaya çalışmış. Kafalarımızı artık replikleriyle beraber kazınan müthiş bir başyapıt. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Tabii filmi de özetlediniz. Özellikle senaristinin İhsan Yüce olması, İhsan Yüce'nin Türk sinemasında ve Türk tiyatrosunda önemli bir figür olması ve genelde yazmış olduğu senaryoların birçoğunun içerisinde de kendisinin rol alması tabii önemli bir ayrıntı diye düşünüyorum. İhsan Yüce'yi en çok Çiçek Abbas filmindeki kayınpeder rolüyle böyle seviyorum. Bir de Çöp, Çöpçüler Kralı'ndaki kayınpeder rolüyle. Genelde zaten ya muhtar ya kayınpeder ya böyle o tarz karakterlerde İhsan Yüce'yi görüyoruz. İhsan Yüce'nin de Kafkas göçmeni olduğunu falan öğrendim ben. Sonrasında tabii siyasi görüşleri, hayata bakışlarını senaryolarına yansıtmış. Hakan Bey'in de zannediyorum iyi bir Kemal Sunal izleyicisi olarak Kibar Feyzo hakkında söyleyecekleri güzel şeyler vardır. E, buyurun Hakan Bey.
Güzel bir giriş oldu her zamanki gibi ve haklısınız. Özellikle Kemal Sunal benim hayatımda farklı bir yeri var. Yalnız bir küçüklük geçirdim. Annem babam işçiydi, emekçiydi, çalışıyorlardı. Babam Aynı zamanda bir sinema işletiyordu yurt dışında. Dolayısıyla Türk sinemasıyla ve Yeşilçam'la tanışmam çok erken zamanlara denk gelir. Çoğu karakterin isimlerini, hatta soy isimlerini, Yeşilçam'ın özellikle bin dokuz yüz yetmiş beş ila bin dokuz yüz doksan arasındaki çoğu karakteri tanıdığımı az çok söyleyebilirim. Kemal Sunal o yalnızlığımda benim için bir umut oluyordu diyebilirim. Fakat Kibar Feyzo'nun tabii biraz daha durumu farklı. Sinemada oynamamış bir filmden bahsediyoruz. bin dokuz yüz seksen sekize kadar yasak olan bir filmden bahsediyoruz. Dolayısıyla Betamax ve H S kasetlerle çoğaltılmıştır ve belki de öyle izlenilmiştir. Ee, uzun bir süre bir yasaklı dönemi var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Atıf Yılmaz filmi. Tabi bu filme ruh veren, bu filmi izlenir kılan en baş karakter Kemal Sunal'ın kendisi, Kibar Feyzo'yu canlandıran, kendinden bir şeyler katan, spontane şeylerle, az önce Azezel Bey'in de dediği gibi senaryoda olmayan şeyleri de evet doğaçlama yoluyla yani Kibar Feyzo'ya çok şey kattığını görebiliyoruz. Siz Kibar Feyzo'dan Kemal Sunal'ı çektiğinizde aslında hiçbir şey kalmıyor gibi bir şey oluyor. Fakat bu filmin diğerlerinden ayırt eden, yani bazılarına göre Türk sinema tarihindeki en cafcaflı dönemini göz önüne alarak en komik diyebileceğimiz üç dört filmden biri de sayılıyor. Çünkü gerçekten güldüren, bütün senaryodaki bütün isimlerin, bildiğimiz yıldız bütün isimlerin kendilerini çok ciddi bu şeye vererek neredeyse hatasız bir film çevirmeye gayret ettikleri bir filmden bahsediyoruz. Kimler var? Hacı Hüso dediğimiz İhsan Yüce, Feyzo dediğimiz Kemal Sunal, Bilo dediğimiz İlyas Salman, Gülo dediğimiz Müjde Ar, de annesini canlandıran Sakine Kadın dediğimiz de Adile Naşit hanımefendiler ve Erdal Özyağcılar var. O da herhalde Zülfo'ydu. E, ve Şener Şen, Mahoa. Orada da müthiş bir karaktere girme şeyini görüyoruz, havasını görüyoruz. O kadar çok fazla şey olmamasına rağmen, yani senaryoda çok konuşmuyor olmasına rağmen aslında hafızalarda çok fazla yer etmiş olan, yani oradaki girdiği rollerle yer etmiş olan bir insandan bahsediyorsunuz. Başta İhsan Yüce dediniz, evet, kırka yakın senaryosu var. Bunlar sonradan tabii ortaya çıkan şeyler. Şairlik kimliğinden bahsettiniz. Bu şairlik kimliğindeki bir, bir konuyu sembolize ederek anlatma falan gibi bu filmde daha çok net görüyorsunuz. Bu zamana kadar İhsan Yüce dediğiniz kişi yüz on yedi filmde oynamış ve elli beş senaryo yazmış, altı filmi de yönetmiş. Kemal Sunal ve İlyas Salman'ın çok filmlerde beraber oynadığına rastlamayız. İki filmde sadece oynamışlar. Birisi bu Kibar Feyzo. Kemal Sunal bunu oynadığı zaman otuz dört yaşındadır. Ve Kibar Feyzo çekildiği döneme bakıldığınızda bin dokuz yüz yetmiş sekiz hem Türkiye dönemi, Türkiye'deki siyasi çalkantının yaşandığı ve geldi gelinecek denilen işte bin dokuz yüz seksen darbesinden önceki sosyal karışıklıkların olduğu bir hengamede çekiliyor. Türk sinemasına bakacak olursanız Yeşilçam'da bir bataklığa saplanmış durumda. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren Türk sinemasına başlayan birçok önemli karakterin, aklınıza bile gelmeyecek insanların bu balçığa saplandığı, bazılarının ise sinemayı on yıllığına, bazılarının beş yıllığına bıraktığı dönemde denilebilir. Fakat Kibar Feyzo bu dönemde çok ayrılıyor. Uzun süre izlenilmemesine rağmen ayrılıyor. Neden?
Çünkü içinde e, siyasi göndermeler var, içinde ideolojik göndermeler var, içerisinde sisteme dair göndermeler var, içerisinde e, bir başkaldırının se- sembolleri var, komedi var, içinde özlenilmiş üç beş karakterin bir arada oynaması var. Yani yıldız takımı izlediğinizi düşünün. Çok güzel iş çıkararak, kötü bir hatıra çıkarmadan çıkarttıkları çok başarılı bir iş var aslında. Dolayısıyla o dönemin en kuvvetli yapılmış filmlerindendir.
Kibar Feyzo'ya hem Azezel Bey'in hem de Hakan Bey'in ayrıntı olarak değindiğini gördüm. Aslında biz filmi ilk seyrettiğim zaman tabii çocukluğuma denk gelir. Daha sonrasında Kemal Sunal filmlerine farklı bir gözle, farklı bir açıyla bakma fikri bende doğdu. O fikrin doğmasında da Kibar Feyzo filmi gerçekten birinci sıradadır. Kız isteme sahnesini hatırlıyorum. Kız isteme sahnesinde Hacı Hüso'nun şöyle geriye doğru yaslanarak, biraz gerilerek benim yaptığımda ne var ki? Yani iki aileyi birden aynı anda şeye çağırmış, kız istemeye çağırmış. Ve açık arttırmayla, başlık parası usulüyle açık arttırmayla kızını vermek istiyor. İtiraz edenlere de benim yaptığımda ne var ki? Demokrat usulü bir seçim diyor. Bunun çok o dönemin şartlarında ince ve ironik bir gönderme bu. Hem demokrat usulü gö- demokrat usulü seçime gönderme, demokrasiye bir gönderme, demokrasinin nasıl algılandığına dair aslında çok ince bir ironi bu. Onun dışında mesela benim en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi günümüzde de çok fazla gördüğümüz ve yaşadığımız kraldan çok kralcı olan figürlerdir. Yani aslında ağayı ağa yapan, işte Maho ağayı aslında güçlü yapan, onun karşısında korkan sinenler dışında aynı zamanda ona destek verenler, onun arkasında duranlar, her dediğini e, eyvallahsız yapanlar aslında ağa figürünü güçlü kılıyor. Günümüzde de aynı şekilde. O yüzden diyorum bakıldığında çok fazla ders çıkarılacak yer vardır diye. Tabii
Burada bir şey ekleyeyim ben. Hatırlıyorsan bir sahnede diyor ki işte aslında diyor hakim anlatırken tükürsek boğarız, tükrüğümüzde boğarız ama gördüğümüz zaman boğazımızdaki tükürük kuruyor diyor.
evet, güçlerinin bu ağaya karşı güçlerinin olduğu ve güçlerinin yeteceği zaten vurmasından da anlaşıldı. Hatta o sahneyi hatırlarsanız kimin kanı pis en çok diye tüfeği doğrulttuğunda Bilo'ya, Bilo işte Feyzo kardeş yapma diyor. Öbür Hacı Usta'ya doğrulttuğunda senetlerini yırtıp atıyor. Silah, güç o anda kimin eline geçmişse, bakın verilen mesajın inceliğine bakar mısınız? Silahla birlikte gücü eline geçiren Feyzo'nun kayınpederinin elindeki senetleri yırttırabildiğini görüyorsunuz. Yani daha doğrusu kayınpederinin korkudan yırttığını, ağanın da karşısında mesela geri geri yürümeye başladığını görüyorsunuz. Bu da işte gücün el değiştirmesi, gücün el değiştirdiğinde insanların aynı pozisyona gelmesini anlatıyor. Yani sadece oradaki bir Anadolu köyü üzerinden o andaki töre dedikleri ama töre belki töreyle o günkü töreler dedikleri şeyle aslında anlatılmak istenen şeydir. Azezel Bey buyurun, devam etmenizi rica ediyorum.
Tabii ki. Şimdi Öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Yani bu ağalık mevzuna girdik. Ağa figürü, yani dönem itibariyle Türkiye'nin sosyalizmle ciddi biçimde iç içe olduğu bir dönem. Yani eğitim almış kesim daha çok sol kesimin etkisi altında görünürken sağ kesim daha çok eğitim almamış halktan kişiler, işte muhafazakar, milliyetçi muhafazakarlar öyle tanımlanıyor o dönem içerisinde. E, tabii bunda halk evlerinin falan da ciddi bir etkisi vardır. O dönem sonrasında e, gelişen kuşağın ciddi manada sosyalizmi ele alması vardır. Ve İhsan Yüce'de, Kemal Sunal'da, Atıf Yılmaz'da o neslin çocukları doğal olarak bunu ele alıyorlar. Gücün gerçek manada hakkaniyetli bir şekilde dağılması üzerine çalışıyorlar. Ve buradaki meselemiz de o. Ağa öyle bir figür ki her şeyi kontrol ediyor. Hiçbir hakkı olmadığı halde sadece atadan kendisine gelen haklarla bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyor ve gelenekleri muhafaza etmeye çalışıyor. Bu da çok önemlidir. Bakın, muhafazakarlık zaten kelimenin içerisinde var. Muhafaza etmek, bir şeyleri korumaya çalışmak. Oysa Feyzo'nun aradığı şey bir değişim. Yani muhafaza edilmemeli. Çok ironik bir şeydir. İşte evde kalan kızlar diyorlar ki işte başlık parası olmadan biz sevdiğimize varmak istiyoruz. E K K orada hoca olan figür, ismini unuttum şu anda. Diyor ki eyvah diyor, din elden gidiyor diyor. Yani dinle başlık parasının ne alakası var? Ama muhafazakarlık dediğiniz zaman bütün bir çerçeveyi görüyor, görmek zorundayız. Yani her şeyin korunmaya çalışması lazım. Ve ondan sonra da Şener Şen'in o müthiş ikonik koşuşuyla beraber oradan uzaklaşıyor. Ya da affedersiniz nezakete aykırı gelecek ama ağanın poku üzerine pok olur mu? Bu, bu da hakikaten aklımızda ve ne zaman birisi kendini öne çıkarmaya çalışsa, üstün göstermeye çalışsa genelde kullandığımız bir şey yani. O zamanlar aklımızda kaldığı için. Ağanın yani oradaki tuvaletteki bir meselede bile üstün bir zümre ağa. Neden? İşte köklerinden gelen, asaletinden gelen, anne babasından doğumla elde etmiş olduğu hakkı muhafaza etmesi. Bugünün Türkiye'sinde, bugünün dünyasında artık insanlar yetmişlere göre daha fazla bir yerlere gelmek, yani çalışarak bir yerlere gelmeyi başarabiliyorlar ama o dönemin içerisinde bu sadece doğuştan gelen bir hak gibi görünüyor. Asıl mücadelede, temelde halkın verdiği mücadelede buna karşı eşitlikçi ve birilerinin öne çıkmasını engelleyecek bir mücadele gibi görünüyor.
Yani bu konuda az önce siz de hatırlatınca oradaki hoca tiplemesini, ben Kemal Sunal filmlerinde genelde hoca tiplemelerine çok dikkat ederim. Genelde de bu şıh, şeyh, hoca tarzında insanları ismini hatırlayamıyorum ya o karakterin. O, on, o kişiyi oynatmaya çalıştılar. Şimdi hatırlarsanız Kemal Sunal'ın bir kara sevdaya düşüşü, abdest alırken hocayla pazarlığı var. Horoz pazarlığı var. İşte o sizin dediğiniz din elden gidiyor kısmı. Yani hiç Dinle, diyanetle alakası olmamasına rağmen başlık parasının hocanın bunu dine bağlaması ve oradan yürümesi. Yani aslında sosyolojik bir tahlildi bu. Yaşanan hadiseler. Hatta o günkü de değil. Osmanlı'nın son yüz yılında, son iki yüz yılında ve Cumhuriyet dönemine taşınan bir arızayı aslında dile getiriyordu. Aslında dinle alakası olmayan, dinin içerisinde bulunmayan, herhangi bir ayetle veya hadisle dine rapt edilmemiş mevzuların sonradan birileri tarafından sanki dinmiş gibi, dinin içerisindeymiş gibi gösterilerek insanlara sunulması ve bunu yapmadıkları veya bunlara uymadıkları takdirde de insanların e, dinden çıkacağı, dinden uzaklaşacağı meselesi. Mesela e, ağanın mesela sürekli köyü satarım tehdidi var. E, köyü satarım aç kalırsınız. Mesela çok duyuyoruz ya günümüzde de bazı şeyleri, buna benzer şeyleri. İnsanlara, insanlar üzerinde bir korku ikliminin oluşturulması, insanları bir veya birkaç şeyle korkutulması ve sindirilmesi. Ağa bizi satarsa, ağa köyü satarsa biz ne yaparız? Çünkü Kemal Sunal, birkaç Kemal Sunal filminde de bu köy satışı falan işlenmişti. Özellikle ben törelerle dinin, yani o gün töre olarak kabul edilen hiç alakası olmayan dinle iç içe geçmesi ve bu dini de insanlara sunan figürlerin tiplemeleri mesela benim her zaman dikkatimi çekmiştir. Onun dışında E K K dediniz, evde kalmış kızlardan bahsettiniz. Aslında kadın haklarını da burada, kadınların konuşması mesela mal olarak, mal gibi alınıp satılmasından kadınların konuşabiliyor olması, duvarlara yazı yazı, yazı yazabiliyor olması bir gelişme göstergesi aslında. Bunun da üzerinde durulmuş. Ondan başka mesela bu sendika meselesi var ya, sizin de, de değindiğiniz o insanları, yani işçileri sendikalılaşmaya aslında yönlendiren, davet eden bir icraat var. Neden? Herkes sendikalı olanlar üç yüz alırken e, Harranlı olan arkadaş yüz alıyor. Neden? Çünkü onlar sendikalı diyor. Siz de sendikalı olursanız siz de daha fazla kazanırsınız imajı filmde veriliyor. Başta da söylediğim gibi birçok mesajla ne yapıyor Kemal Sunal, Atıf Yılmaz veya İhsan Yüce? Aslında insanlara, insan sosyolojisine, toplum sosyolojisine dokunarak mesaj veriyor. Tabii Hakan Bey iyi bir Kemal Sunal izleyicisi, iyi bir film izleyicisi. Ben mesela ona şunu sormak istiyorum. İlk sahneden bahsedildiğinde Azezel Bey dedi ki orada halka sesleniyor veya halk mahkemesinde. Ben biraz farklı gördüm. Hakan Bey'in o sahneye bakışı, mesela oradaki iki jandarma evin erinin duruşları, bakışları ve oradaki sahneye, o mahkeme sahnesine bakışını merak ediyorum, öğrenmek istiyorum mümkünse.
Tatlıdır içilir suyu, kimseye benzemez suyu.
Aslında birçok sembol var. Filme ruh veren Kemal Sunal, o olmak zorundaydı bu filmin çekilebilmesi için.
Kemal Sunal biliyorsunuz nevi şahsına münhasır bir kişi. Neden nevi şahsına münhasırdır? Şöyle, Kemal Sunal'ın bir tane yönetmeni yok. Birçok yönetmen vardır ve çok fazla yönetmen onunla birlikte çalışmıştır. Kartal Tibet, Natuk Baytan, Osman Faik Seden çalışmıştır. İşte şimdi Atıf Yılmaz'dan bahsediyoruz mesela. Dolayısıyla karaktere bir güç vermiş. Evet, bir mahkemede konuşuyor. Mahkeme deniliyor. Aslında kameraya, kameraya baktığı söyleniyor. Orada bir mahkeme yok. Bazı tezlere göre orada Kemal Sunal, yani Kibar Feyzo, batıya gitmiş olan ve batıdaki gelişmeleri ideolojik, evet daha çok ideolojik olmak üzere birçok şeyi, manifestoyu ezberlemiş gelmiş kişiyi veya bir grubu temsil ediyor. Ve o mahkemede
Batı'ya, pardon, Batı'ya, Batı'ya gitmiş derken neyi kastediyorsunuz?
Kemal Sunal başta diyor ki ben diyor Trakya'da yaptım askerliğimi. İlyas Salman da diyor ki ben de diyor İran sınırında yaptım, yani en doğuda yaptım diyor.
Evet, İran hududunda.
Burada aslında farklı bir şey var, benzetme var.
Evet, doğru.
O da şu, Batı deyince işte biraz daha o zamanlardaki e, komünizm, sosyalizmin artık tüm dünyayı sarmış, felsefe olarak sarmış olması, fikir akımları noktasında sarmış olması, Batı'yı biraz daha bu, bu simgeliyor. Yani bu arkadaş dışarı çıkmış ve çok şey öğrenmiş gelmiş ve bunu birkaç evrede tamamlamış. Çünkü sürgünler yiyor biliyorsunuz. Orada aslında halk mahkemesine çıkıyor ve halka arz ediyor durumunu. Çünkü adalet diye bir şey yok işin açıkçası. Orada bunu konuşan kişi dışarıya gidip eğitim almış ve aydın, entelektüel olduğunu düşünen bir insanı simgeliyor. A neyi simgeliyor peki? Burjuvaziyi zulmeden bir yönetimi, bir devleti veya bir hükümeti temsil ediyor. İşte
Daha çok fe-, feodaliteyi diyebiliriz.
Ha, feodalite, evet, daha daha kitabi oldu.
Yani daha çok feodal bir yapıyı, feodaliteyi diyebiliriz.
İşte o zaman bunun arkasında duranlar neyi temsil ediyordu? Onlar da proletaryayı temsil etmiş oluyor. Emekçi sınıfı, emeği temsil edenler, ezilenler ve haklarını hiçbir zaman alamayanlar. İhsan Yüce de gücü elinde tutan zenginleri temsil ediyor. Müjde Ar konusu ise çok farklı bir konu aslında. Müjde Ar niye oynamalıydı? Çünkü o dönemde daha güçlü karakterler de var bunu oynayabilecek. Çünkü Müjde Ar komedi filmlerinde role giremeyen tiplerden birisidir. Onun oynayabileceği alanlar çok bellidir. Müjde Ar güçlü bir karakter ama alanı bu değildir. Kemal Sunal'la başka filmi var mı bilmiyorum. Sırıt'ta zaten bazı sahneler vardır. Zorlandı. Mesela bu filmde tek zorlanan kişi Müjde Ar'dı. Fakat o dönem izlenilebilir kılması için arzu edilen şeyi temsil etmesi çok, mesela Kibar Feyzo'da bir iki sahne var ki ilgisiz, yani o senaryoya zorla kondurulmuş. Yani orada olması gerekli olduğundan dolayı. Peki o neyi temsil ediyordu? O da malı temsil ediyor. Yani değerli olan malı ve hakkı olan malı. Üzerinde, üzerinde halkın hakkı olan malı temsil ediyor ve aynı zamanda kadını temsil ediyor. Burada bir mücadeleye de şahit olmuş oluyoruz ve bu mücadelede dediğim gibi üç dört evreden geçip sürgünler yiyip bu sürgünlerden sonra da artık en son noktada halkı örgütlemeye, örgütlemenin neticesi de e, istediklerini elde etmeye giden bir süreçten bahsediyoruz. Ben o dediğiniz noktada askerleri, askerler ya <laughs> sadece askerleri temsil ediyor. Yani sistemin hakim unsurun kullandığı gücü temsil ediyor arkasında. Onlar orada durmak mecburiyetinde bir güç olarak. Bir üçüncü şey olursa da hangi evrelerden geçiyor ve neler yapıyorlar bu, bu şeylerde? E, evre mi denilir yoksa dönem sürgün sonrası geliş mi denilir?
Yani teşekkür ederim.
Ee, tabii imkan olursa, yine vaktimiz kalırsa size döneceğim.
L- lütfedersiniz efendim.
Ama e, söz vermeyeyim. Tabii mahkeme sahnesinden başlayarak değişik figürleri söylediniz. Ben de not almıştım Müjdat'la alakalı. En çok sırıtan ve en çok dikkat çeken şey Müjdat'ın o köyün, o köylünün dilini konuşamaması mesela. Benim en çok takıldığım, en başından beri takıldığımlardan bir tanesi buydu.
Enfes bir tespit, çünkü en son sahnede slogan atarken bir İstanbul Türkçesiyle slogan atıyor. Çok güzeldi, evet.
Evet, en son bir e, ka-
Orada Adile Naşit hanımefendi mesela normal o aks- e, şiveyi yine tutturuyor ama son sahnede artık sırıtıyor dediğin gibi.
evet, kadını haklı yık, mal olmaya karşı yık. Yani sonuna bir K ekleyerek her şeyi kurtardığını zanneden bir bakış açısı var tabii. Zaten gırtlak yapısı da pek e, o şeye müsait değil. Ama dediğiniz gibi yani temsil ettiği ikon açısından önemli. Dikkat ederseniz aşk meselesinin ne kadar böyle yüzeysel geçildiğini, ne kadar böyle aslında aşk meşk hepsi boş. Kemal Sunal'ın da o filmde yani Feyzo diliyle, Feyzo'nun diliyle söylemlerinden bakın. E, hakimin karşısında ne diyor Kemal Sunal? Biz diyor ağanın toprağını işliyoruz, ağanın toprağında çalışıyoruz. Ağa bizi işte karın tokluğuna çalıştırıyor. Toprak bize ait değil. Dolayısıyla kazanç da bize ait değil ama eğer ben diyor Gülo'yu alırsam, yani evlenirsem hem toprak benim hem mahsul benim diyor. Dikkat ederseniz kadına bakış açısı o dönemde aslında e, sevmesi, o aşk meselesinin çok yüzeysel geçtiğini görüyorsunuz. Zannedersem bu tabi Azezel Bey bu noktaya daha derin temas edebilir. Bu biraz da sosyalizm etkisidir yani. Sosyalizmin böyle aşk ve sevgi olayına bakışı gibi geliyor sanki bana. Azezel bu konuda belki bizi aydınlattı diye düşünüyorum. Sendika meselesi, bakın Çukurova'da e, pamuk meselesi var hatırlıyorsanız filmin böyle sonuna doğru Çukurova'da pamuk ırgatlarına bakın. Yine pamuk ırgatlarına daha fazla para verildiğini, hadi gidelim Çukurova'ya tezinin ortaya çıkışını görüyorsunuz. Yine bakın köylünün yine başka bir yere ırgatlığa, yine başka bir yere çalışmaya gittiğini, yine birilerinin yanında ama bu sefer özgür iradeleriyle karar vererek, tamamen kendileri isteyerek gitmeye çalıştıklarını görüyorsunuz. Sisteme, ağaya, ağanın etrafındakilere bir başkaldırı hamlesi var. Başarılı olmuş mu? Sonunda görüyoruz ki olamamışlar.
Sevgili dostlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.